Yenişehir Belediyesi Özel Ömer Faruk İlbilgen Beceri Temelli Eğitim Merkezi ki bugün gündemimizde de var. Orada küçük bir isim değişikliği ama yine de meclisin onayından geçmesinde fayda var dedik. Önünüze getirdik. Bu yeni eğitim öğretim döneminde bu merkezi hizmete açacağız. Kayıtlarımız başladı. 3-6 yaş arasındaki çocukları olan ailelerimiz 0324 327 46 40 telefon numarasını arayarak veya Yenişehir Belediyesi Akademi'yi arayarak ön kayıt yaptırabilirler. BETEM'de eğitim verecek olan öğretmenlerimiz özel bir eğitime tabi tutuldu. O eğitimde cumartesi günü tamamlandı. Hocalarımız Marmara Üniversitesi'ne gittiler. Biliyorsunuz Marmara Üniversitesi ile biz 0-3 yaş erken çocukluk eğitimi dahil olmak üzere erken çocukluk eğitimi sürecinde en üst seviyede işbirliği içerisindeyiz ve iletişim halindeyiz. Size az önce sunmuş olduğum aile temelli erken çocukluk gelişimi ve Yenişehir modeli dediğimiz Türkiye'de ilk uygulamaların yapıldığı ve gerçekten de 0-3 yaş erken çocukluk eğitimi dediğimiz sürecin kapağını ilk defa açan belediyeyiz. İlk defa açan kurumuz. Dolayısıyla bunun bütün ülkeye örnek olması dileklerimizle eğer mümkün olursa da önümüzdeki hafta Sayın Milli Eğitim Bakanı, eğitimden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, önceki Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yıldırım Kaya ile birlikte eğer programda bir değişiklik olmazsa önümüzdeki hafta Mersin'e geldiğinde bu merkezi ziyaret edeceği bilgisini Sayın Kaya'ya iletti ve dolayısıyla buradaki çalışmayı en üst düzeyde, en üst seviyede biz yaptığımız uygulamayı Sayın Milli Eğitim Bakanımıza da arz etmiş olacağız. Orada aile ve evlilik hayatı eğitimi ilk defa sınıf bugün açıldı. Bu konuda yeni evlenen gençlerimize, ki gençler her birimiz işte evlendik, yaşamın belli adımlarını yürüdük geldik. O herkes anne babadan destek aldığı için normal yaşamında iki genç evleniyor ve bir şaşkınlıkla karşılaşıyorlar tabii. O süreçleri nasıl yönetecekler, nasıl geçecekler? Arkadaşlar bunların hepsinin karşılığı var. Yani bilimsel çalışmalar, üniversitelerimiz bu konuda bilgi birikimine sahip ama bu bilgi birikimi teorik olarak alınır, verilir, hayata aktarılmaz. Biz bunların hayata aktarılması konusunda bir çaba içerisindeyiz ve evlilik eğitimiyle başlıyoruz. 0-3 yaş erken çocukluk eğitimi dediğimiz eğitim süreci bir çocuğun yaşamında çok büyük öneme sahip. Yine Marmara Üniversitesi MABEP Aile Becerileri Eğitim Programı'nı biz burada hayata geçirdik.
Müfredatını bastık. Müfredatını Türkiye'de ilk defa olarak böyle bir müfredatı yaşama katmış olduk. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, bunun üzerine de 0-6 yaş gelişimsel değerlendirme süreci, bunları tek tek açıklamayayım ama bunları yine anlatmıştım sizlere. Çocuklarda gelişiminde bir engel varsa, özel bir eğitim görmesi gerekiyorsa, ileri seviyede bir durumu varsa durumunu tespit edip ona göre tedbir alma konusunda bir çalışma. Bebek Kütüphanesi 0-3 yaşa hitap eden bir kütüphane. Bunu da Türkiye'de ilklerini gerçekleştirdik. Profesör Doktor Selçuk Şirin, onun hazırlamış olduğu, alanında uzman bu hocamızın hazırlamış olduğu ilk kitabım dediğimiz Bebek Kütüphanesi'ndeki ürünleri biz ücretsiz olarak vatandaşlarımıza dağıtıyoruz. Bu da bir çocuğun gelişiminde çok önemli etmen. Ailelerimiz akademiyi ziyaret etsin ve çocuklarına bu kitap setini alsınlar, evlerinde tanıtsınlar. Çocuğuyla birlikte o eğitim sürecine katılsın. Ben incelediğimde çok etkilendim. Yani çok ciddi katkı sunacağına olan inancımı belirtiyorum. Ailelerimize de buradan bu daveti tekrar yapmak istiyorum. Yine işte az önce BETEM diye bahsettiğim Beceri Temelli Eğitim Merkezi bir gündüz bakım evi gibi gözüküyor ama burada hocalarımıza verdiğimiz, yani daha önce alanında tecrübeli, 4 yıllık okul mezunu, okul öncesi eğitim bölümünü bitirmiş öğretmenlerimiz, yine Marmara Üniversitesi'nden gelen bir ekip tarafından seçildi ve bu arkadaşlarımız özel eğitime tabi tutuldu. Bu eğitimleri bitti. Öğretmenlerimizden aldığımız geri dönüşler şöyle, yani burada da doğru bildiğimiz yanlışları gördük ve çok beslendiklerini, etkilendiklerini ifade etmek gerekir. Tüm süreç, eğitim süreci kayıt altına alındı. BETEM'in dışında özel eğitim ve rehabilitasyon merkezini oluşturmaya çalışıyoruz. Bir bağışçımız bu konuda daha önceki mecliste karar verdiniz. Bir bağışçımız bunu yapacak. Temeli dağıtılmadı ama önümüzdeki günlerde atacağız. Onun dışında atölye temelli eğitim 6-8 yaşta da önemli çalışmalarımız var. Artık orada işin boyutu değişiyor. 6-8 yaşa göre atölyelerimizde onların becerilerine göre robotik kodlamadan satranç eğitimine, yabancı dil eğitimlerine, çocuk için felsefe eğitimine kadar eğitimler vereceğiz. Beceri temelli eğitim merkezi, yani bir gündüz bakım evinin ötesinde çocukların becerilerine göre yönlendirildiği bir alan olacak.
O da bir tane tabii ki 100-120 çocuğa hitap edecek olan bu merkez bütün dünyayı kurtarmayacak ama çok önemli bir örnek olacak. Bunun altını çizmek isterim.
Yenişehir Belediyesi Özel Ömer Faruk İlbilgen Gündüz Bakım Evi olarak verilen ismin Yenişehir Belediyesi Özel Ömer Faruk İlbilgen Beceri Temelli Eğitim Merkezi BETEM olarak düzeltilmesi hususunda alınmak üzere Belediye Meclisi'ne havalesini olurlarınıza arz ederim.
Ben direkt olarak sizin oylarınıza sunmak istiyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Komisyonlarımızca yapılan inceleme sonucunda Mersin Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu talebi üzerine ekte bulunan amatör spor kulüplerine bir defaya mahsus 2.000 TL nakdi destek sağlanmasının kabulüne komisyonlarımızca oybirliğiyle karar verildi.
Evet, konuyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.